Selamlar herkese arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunda birlikteyim. Martha is Dead. Puanlaması çok iyi. Yorumları çok iyi. Abi oynamadan edemem dedim ben bu oyunu. İnteraktif bir oyunmuş kendisi. Şeyle başlayan, o neydi oyunun adı? Quantic Dreams'in yaptı işte. Detroit Become Human, Beyond Two Souls. Efendim bir tane daha vardı lan. Ne diyor? Heavy Rain. Bunlarla başlayan interaktif oyun şeyim, sevgim böyle devam ediyor. Martha is Dead'in de interaktif olduğunu görünce oynamadan edemeyeceğim dedim. Oynayacağım. Hikayesi çok güzelmiş. Öyle söyleniyor Steam'de, bilmiyorum. Yorumlar gayet iyiydi. Puanlamaları çok iyi. Deneyelim istiyorum sizlerle. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Evet, şöyle kulaklığımızı takalım. Oynamak için başlat. Başlat abi. Bu oyunu da yayında denedik ama aslında benim bugün bilgisayarımda bir sıkıntı vardı galiba. Yapamadım. Çözemedim o kısmı. Bir kastı yani yayın istediğim gibi olmadı. Şimdi böyle off stream'le uğraşıyoruz. Ama güzel, fena değil. Oyun güzel. Evet abi, artı 18 tavsiye edilir. Bu şeyleri okursunuz zaten. Oyunun artı 18, artı 18 deyince insan aklına şey geliyor ama yani kan, şiddet, vahşet falan filan ne ararsan var yani işin içinde, oyun içerisinde. Bu tip görsellerden, objelerden rahatsızlık duyan arkadaşlarım lütfen bu videoyu izlemesinler. Abi bu nasıl oyun koyayım falan olmasın sonra. Rahatsız olan izlemesin abi. Evet, Martha is Dead sizlerle. Tabii.
Ciao, I'm Julia. Julia Kay.
Buraları bir tık biliyorum tabii, oynadığım için bir kere.
I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. It's been years now. I must tell you my story, but I don't know where to begin. There is so much that
Bu Julia Martha'nın kız kardeşi.
I should start from my childhood, but my memories of these times are vague.
Bunu söyleyebilirim. Spoiler gibi olmaz bu.
I only remember the summer of 1929, when they sent me off to stay with my nanny.
Zaten göreceksiniz birazdan. Evet, yeni bölüm efsane.
Nanny, will you tell me the story of the White Lady?
1929 yazı.
No, little sparrow, not tonight. A fog is coming, see?
Yes, I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil?
You see, Julia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad.
Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady, I've decided, Nanny. She must be in so much pain. The poor dear. She still scares me a little, though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her?
Of course not.
That makes me feel better because I love her. But what about Martha?
Would she be in danger?
Your sister is with your mother, so do not worry. Do you miss them?
No. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you.
Buralarda boş konuşup dikkat dağıtmayacağım. Türkçe altyazılı olduğu için akışı bozmak istemiyorum.
Now, go to sleep, little sparrow. It's getting late.
Okay, Nanny. I'll go to sleep and dream of the lady. Was she beautiful?
She was beautiful. Yes, very much so.
Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her?
You'll be even more beautiful.
Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story, even if it's foggy outside? Please. Oh, please, then I'll sleep. I promise.
Oh, all right. You always get your own way.
Evet.
I loved Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale.
Cadıyı ve bu hikayeyi seviyordum. Her duyduğumda bana yeni ve daha büyüleyici bir hikaye gibi geliyordu.
Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me.
Beni korkutsa da her gece ondan bana bu hikayeyi anlatmasını isterdim.
Even now I can remember every single day of that time and how happy I was.
Şimdi bile o zamanı ve her gününü ne kadar çok sevdiğimi çok iyi hatırlıyorum. Hatırlayabiliyorum. Evet.
According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island.
Beyaz kadın bu. White Lady.
So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her.
Oh, the poor dear. That's not fair.
Life isn't fair, Poppet, but that's the way it is, and we must learn to deal with it.
Okay, I'll try, but it makes me so mad. Keep on reading, Nanny.
In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy.
Buraları oynadığım için çok tepki veremiyorum. Hem de akışı bozmamak istediğimi söylemiştim arkadaşlar.
So he was hanged on a small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl.
Yani suskunluğum bu yüzden. Daha iyi odaklanın diye. Sesler. Bak çok güzel sesler var oyunda.
They searched everywhere, but the girl's body was never found.
Ama oyunun sesi azsa lütfen yorumda belirtin bunu.
Since then, her spirit, known as the White Lady, has been imprisoned in the depths of the lake.
Bir sonraki bölümde bir tık yükseltebiliriz.
She grieves eternally for the loss of the man she loved. When fog arises, the White Lady is known to leave the waters of the lake and roam the woods, looking for her long-lost love in vain. Within the fog of dawn, hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance.
I'm a little scared of this story, even though I like the lady.
Should I stop reading, my little sparrow?
No, Nanny. Daddy always tells me that fear must be faced. Go ahead.
Okay, honey. Every time the sad memory of the night she perished stirs in her soul, she takes the life of a young woman by slaying such a life in its youth. Even just for an instant, the lady feels free from the burden of her pain.
Oyun sesleri çok, arkadaki su sesi mi, ateş sesi mi, ama çok güzel bir ses var arkada ya.
Good night, Nanny.
Good night, my love.
I spent almost 3 years with the nanny, but when I came home, I quickly forgot how to be happy.
Dadı ile neredeyse 3 yıl geçirmiştim. Eve geldiğimde nasıl mutlu olunacağını çabucak unutmuştum.
My memories do not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house.
O evde kaldığım zamanlarda anılarım 15 yıl sonraya 1944 yılına geri dönemiyordu.
I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras that would make them take pictures at set intervals.
Ormanda göl kenarında kameralar kurmaktan keyif alırdım. Babam kameralara bağlanan bir cihaz yapar, belirli aralıklarla fotoğraf çekmelerini sağlardı.
I was trying to photograph animals, or whatever else was in that damned place.
Hayvanları fotoğraflamaya çalışıyordum. Ya da o lanet yerde başka her ne varsa. Evet, yeni bölüm göl. 16 Temmuz 1944. Saat sabah 6. Etkileşimler aynı şey gibi. Detroit'teki gibi. Beyond Two Souls'taki gibi. Fareyle etkileşim kuracağız.
Reel off the film.
Basic hareketler ama benziyor yani, benzer. Benzeş.
Open the camera. Remove the old roll of film.
Yeni filmi tak.
Put the new film in.
Close the camera. Load the film.
Abi bir fotoğraf çekmek için ulan uğraşa bakar mısın ya? Şimdi şu. Evet, bitti.
Activate the timer.
Zamanlayıcı var, bilmem ne var falan.
Almost ready. Now to bring the image into focus. There's something floating on the surface of the water. If I frame it better, I might be able to see what it is.
Oğlum ceset var orada. Ceset, ceset. Eyvah.
What? Is that a person? I must help them.
Baya baya heyecan yaptık. Koşmamız lazım oraya. Kendi koşuyor bu arada, ben bir şey yapmıyorum. Burada şaşırdığım bir nokta var.
I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake.
Gerçi çok da şaşıracak bir şey yok ya.
The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming.
Mantıklı olan yapıyor. Birisinin gölümüze boğulmuş olabileceği fikri beni dehşete düşürmüştü. Göl bütün günümü hayal kurarak geçireceğim bana ait bir dünyaydı.
I would lose myself in my thoughts, but that was a rude awakening.
Düşüncelerim içinde kendimi kaybediyordum ama bu bir uyanıştı, çok korkunçtu.
So terrible.
Abi şu gölde gözümü açar mıydım bilmiyorum ya. Çok pis. Evet, bir kadın cesedi. Yani öldüyse eğer ki izlemeyeceğim, ölü. Ama bilin bakalım kim.
I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses.
Bilin bakalım kim.
I was scared.
O anda o kişinin benim elbiselerimden birini giydiğini fark etmiştim.
I dragged that lifeless body as best as I could to the shore, trying not to drown myself.
Çok korkuyordum. O cansız bedeni elimden geldiğince kıyıya sürüklerken boğulmamaya çalışıyordum.
Only when I lifted her in my arms did I realize who she was.
Onu kollarıma alıp sardığımda kim olduğunu anlamıştım.
It was my sister, my twin, a part of me, dead.
Kız kardeşimdi, ikizimdi. O benim bir parçamdı.
Impossible to comprehend.
Ölmüştü.
I was desperate.
Anlaması imkansızdı.
I didn't know what to do or to think.
Çaresizdim. Ne yapacağımı ya da ne düşüneceğimi bilmiyordum.
I have to stay calm.
Sakin olmalıyım ama Martha öldü.
Martha is not dead.
Ama Martha ölmedi diyor kızı.
It's not possible. It's not true. There's no need to worry. Everything is fine.
Ya 1944'teyiz. Savaş zamanları.
Everything will be fine.
İkinci Dünya Savaşı zamanları abi. Şurada bir şey var.
I have to stay calm.
Bunu alacağız oradan. Kolyesi Martha'nın.
Martha, February 26th, 1923.
1923 doğumlu. 44, 21 yaşındalar. İkizi, yani tek yumurta ikizleriler anladığım kadarıyla. Birbirlerine çok benziyorlar.
Is everything okay?
Are you hurt?
What are you doing?
Go, Eric, run!
My parents ran towards me.
Bak şimdi burası çok çok acıklı ya.
My mother hugged me.
Annemler bana doğru koşmuşlardı. Annemler bana doğru koşmuşlardı.
She, who detested me, was now cuddling me.
Annem bana sarılıyordu. Benden nefret eden annem şimdi bana sımsıkı sarılıyordu.
Her warmth filled me with life, and the pain became bearable.
Sıcaklığı beni yaşama sevinciyle doldurmuştu.
I felt protected.
Ve acı katlanlı... Aa, bu ne lan? Abi şakasın ya. Cidden şakasın ya. Crash yedi oyun ya. Oradan mı başlayacak? Yok. Şakasın ya. Gerçekten şakasın ya. Crash yedi oyun ya. Neyse geleceğiz oraya kadar mecbur. Bölüm kayıtlıymış.
Reel off the film
Buradan başladık artık ama buraları geçeceğim. Hatta o ana şimdi sizi götürüyorum.
was now cuddling me.
Evet, kaldığımız yerden devam.
Her warmth filled me with life, and the pain became bearable. I felt protected.
Yani şimdi şey zannediyor insan.
Martha, are you okay?
Hani bir ölü var ortada. Anne o şefkatini gösterdi ama aslında Martha sanıyorlar hayattaki kızı.
She asked me, speaking slowly in order to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha.
Diğer kızın öldüğünü düşünüyorlar.
I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head.
Çok üzüldüm buraya.
I didn't realize I had done something that couldn't be undone.
Ve artık kız hayatın geri kalanı boyunca Martha olarak davranmak zorunda.
I would have to pretend to be Martha.
Martha gibi davranmak zorunda.
Forever.
Zaten kendisi söylüyor. Çok üzücü, üzücü bir durum yani. Evet, yeni bölüm beden. Oo, incelenecek o kadar çok şey var ki. Oo, oğlum orada biri oturuyor. Ayak var, bir çift duaya kalk falan. Evet, bu bölüme de bir sonraki bölümde devam ederiz. Burada noktalayalım. Bir giriş yapmış olduk. Martha is Dead'e bence çok keyifli, çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani merak uyandırıyor. Ben ilk bölümü oynamıştım zaten bundan önce de yayında ama kastı mastı falan çok tadını alamadık. Daha akıcı oynadım. Gerçekten merak uyandıran bir oyun. Sizlerde de merak uyandırdığını düşünüyorum. Uyandıracağına eminim yani.
Mutlaka finalini göreceğimiz bir oyun. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Ben yayın içerisinde böyle subliminal mesaj verdim. Takip etmeyi unutmayın. Sonra hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.